Azerbaycan'da ben sokakta kaldım, parkta yatıyorum, Türkiye'den geldim derseniz ne olur? Videoya geçelim. Nasılsın?
Sağ ol.
Benim ismim Hayri. Ya kardeş, benim senden bir ricam olacak.
Bəli, buyur.
Ben Türkiye'den geldim.
Ha,
İzmir'den geldim. Ya ben buradayım bir haftadır.
O qardaş hoş geldin qardaş.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Azerbaycan'da bizim kardeş ülkemiz. Ya ben 2 gündür bu parkta kalıyorum.
Var olasan.
Sokakta kalıyorum. Ben burada cüzdanımı düşürdüm.
Abi niye qabaqcadan gəlmədin?
Eyvallah. Başla. Ya ben şimdi seni gördüm burada.
Hə?
Senden bir yardım istemek istedim. Bana biraz pul desteği, para desteği bulunabilir misin ya?
Başım üstünə abi, buyur. Sana qurbandır.
Ben çünkü 2 gündür yemek de yiyemem.
Qurbandır sən abi. Qurbandır sən abi, buyur.
Eyvallah, eyvallah kardeş. Çok teşekkür ediyorum.
İstərsən gedək bizə də qonaq ol.
Yok eyvallah, bana 50 manat yeter, benim zaten otel sordum ben 20 manatmış.
Başımızda yeri var.
2 gün ben sonra benim param gelecek 2 gün.
Başqa nə kömək ehtiyac var abi?
Hiçbir ihtiyacım yok. Allah razı olsun. Azerbaycan bizim kardeşimiz.
Cümləmizən abi, Allah razı olsun. Türkiyədə bizim qardaş.
Kardeşim, orada bir kamera var.
Nə?
Kamera. Sana sosyal deney yaptık.
Aa,
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız.
abi sosyal deneye ihtiyac yoxdur. Biz qardaşıq.
Biliyorum Azerbaycan'da bizim kardeşimiz. Arkadaşlar, beni takip etmeyi unutmayın.
Allah razı olsun.
Gerçekten Azerbaycan'ı çok seviyorum. Sana bir sarılayım böyle.
Allah razı olsun.